Mesela. Evet. Ha.
Hepiniz hoş geldiniz. K.B.F bu kaçıncı bölüm?
Oğlum.
Bölüm sayısı vermeyiz ya.
Bölüm bir rastgele atıyoruz. Öyle bir şeyimiz yok yani. Bu birkaçıncı bölüm. Big Boy, Sinan, Alperen hoş geldin. Kurye.
Kanka konuk geldi, konuğu tanıt.
Tamam işte tanıttık kurye.
Alperen için bir alkış ya. Bro hoş geldin.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kankam hoş geldin.
Hoş bulduk. Adım Alperen. Mesleğim kurye. 19 yaşındayım.
O kadar.
Bir dakika.
Kanka kuryelik mesela nasıl bir meslek?
Kuryelik aslında zor bir meslek ama bence gayet eğlenceli de bir meslek.
Çok da o çok ama çok revaçta.
Terminator.
Oğlum herkes, ben dahil, kuryelik aklımda var yani.
Kanka kuryelik şöyle bir meslek. Eğer ki hani bir boşluğun varsa ve boş oturarak geçirmek istemiyorsan, cebime bir şey girsin veyahut da kenara bir şey koyayım diye düşünebiliyorsan kuryelik yapılabilecek bir meslek. Çünkü getirisi fazla ama hayati tehliken var.
Çoğu meslekte var bu arada hayati tehlike.
Ya orası öyle ama şimdi günde 10 saat öyle.
Doktorlar bile ölüyor. Neyse.
Günde 10 saat motor üstündesin ki motor da trafikte tehlikeli, kim ne derse desin.
Özellikle de Türkiye koşulları için.
Evet doğru.
Yani kimse bakmıyor moruk. Sağını solunu kimse kontrol etmiyor. İzliyoruz YouTube'da yani.
O her şeyde var ama. O senin dediğin muhabbet sadece trafik için de geçerli değil.
Yani.
Yapabileceğin en ufak iş kolunda bu dediğin mevzu var zaten.
Evet.
Ama Türkiye'de böyle özel bir dikkatsizlik varmış gibi geliyor hocam.
Hepsinde var ama. <laughs> Çünkü Türkiye'de millet böyle ama. Hani Türkiye için değil yani, insanlar genel olarak böyle yani. Hani bu sosyal bir şey değil yani. Direkt böyle ama. <laughs> İnsanlar böyle. Biz dahil mi? Bazen biz de yapıyoruz onları yani. En basit yaya geçitleri mesela.
Abi
Onu diyecektim kanka, evet. Yaya geçidi
En basit.
Daha bugün oldu işte.
yokmuş gibi amına koyayım.
Daha bugün oldu.
Ha ben bile yapıyorum abi.
sen kuryesin, sen yol vermiyorsundur kesin hocam.
Normal atlıyorum yola amına.
Kanka yol vermiyorum. Şimdi tam <laughs> böyle bir şeyim var. Yol vermiyorum. Ama ben yol vermiyorsam o da dursun değil mi? Hani atlamasın yola.
Lan yaya o yaya amına koyayım.
Ya oğlum.
Ama kanka yaya geçidini atlaması lazım.
<laughs> Üçümüz linçliyormuşuz değil mi şimdi?
Şey yok yani.
Kanka yaya yaya geçidine atlamıyor.
Ha işte onu diyorum, ben onu
Oğlum
Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
demek istiyorum.
zaten sadece sürücülerde şey değil kanka. Ama bak şu mesela en başından beri atıyorum yaya içinde geçilecek tarzı bir şey uygulansa ülkede kanka. Yayalar da ona göre hareket edecek. Sadece yaya içinden geçecek.
Şimdi dümenden bir şey, yaya geçidinden geçmeyen kırmızı yaya şeyinde geçenlere 5000 lira ceza falan bir dümenden 2-3 kişi attılar ama bir uzun bir süre lazım.
Yani Avrupa'daki gibi bir medeniyet yok yani. Attığın gibi karşı taraftan araba durmuyor. Koşarak geçiyor.
Medeniyet bu kadar basit mi kanka amına koyayım senin?
Evet, medeniyet var ya, basit değil ama bu da temeli, biliyor musun?
Kanka en...
Yani küçük küçük şeyler, küçük yapı taşları.
Aynen.
Aynen öyle. Yılanın başını küçükken ezeceksin ki
Bunların da
Nasıl ben medeniyet bilmiyorum kanka.
Yok, bu onunla alakasız oldu biraz ama.
yılanın başını küçükken ezmen lazım da koyayım. 80 ya 80 yaparsanız işte böyle olur.
ezilmezsen böyle olur. <laughs>
Yok bunlar zaten Big Boy siliyor. Ben söylüyor mu söylüyorum.
Koydum.
Koy lan, ne olacak ama sanki.
Dostlar bu arada bakın. <laughs> Son böyle kapanıştan sonra ufak bir part koyuyoruz.
Hadi ki.
Siz orayı izlemeden
Aa!
Ne o?
Harbi mi lan?
kapatıyorsunuz videoyu.
Öyle bir part var mı?
Evet.
Yok a**.
Oğlum.
Oğlum ben bile izlemedim. Kanka çok...
<laughs>
Kanka oha amına koyayım ya.
<laughs> Efendim abi.
Çekimdeyim.
Ne yapayım, arkadaşlar oturuyor, sen ne yapıyorsun?
Çekimdeyim.
Hı?
Podcast çekiyoruz.
Gazlamaya mı? Ha, eyvallah. Hadi görüşürüz.
Doğallık kanka.
Oğlum o işler sosyal medyada öyle olmuyor.
Nasıl?
Nasıl?
Şimdi ya ben Alperen'i
Ya iki güne dönüyor olabilirsin.
Ha.
kanka şimdi çekip atsam motor yaparken üstüne de böyle desem ki bu lavuk ne yapıyor desem tak TikTok'ta 1 milyon zaten.
Motor yaparken.
Yapalım kanka o zaman.
Yapalım amına koyayım.
Tek teker yaparken.
Bu kadar kolay mı?
<laughs> Bu kadar kolay.
Ama kanka TikTok'ta onu yaptık da o izleyenler YouTube'u izleyecek mi amına?
Kanka bir şey diyeceğim. Madem o kadar kolay. Demezler mi yap amına.
Kanka yapıyorsun zaten ama ben o şekilde mesela insanların gözünde tanınmak istemem, anladın mı?
Ha iyi tamam, bu da iyi bir düşünce. <laughs>
Ya s**tir git la.
Ben geçen videoyu yayınlanacak diye Ganyan videosu koydurttum bir şey.
Oğlum o senin makaran ama bu <clears throat> TikTok dediğimiz evren farklı bir makara yani,
Evet.
TikTok evreni kanka.
çok farklı.
Evreni
Bambaşka bir evren ya.
Galaksi.
<laughs> Ve şakadan ilerliyor. Mars amına.
<laughs> Jüpiter. Oğlum benim şakalara gülünmüyor s**tim sizi.
Evet amına ya ama abi komik.
Oğlum Venüs falan.
Kanka iki tane sebep vardır.
Evet.
Oğlum Mars diyorsunuz, Jüpiter diyorum amına koyayım.
Kanka bak bunun ilk sebebi ya sen güzel şaka yapıyorsundur, kimse seni sevmiyor ya da y*** gibi şaka yapıyorsundur kanka.
Siz beni sevmiyorsunuz oğlum,
Kanka bence birinci etken. Güzel şaka yapıyor ama kimse onu
<laughs>
Yok.
sevmiyor bence, anladın mı?
<laughs> Bence ikisi de var amına.
Hiç tercih etmiyorum.
<laughs> Gel gel. Sen
Ne oluyor abi?
ben gidiyorum ya.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Kafasını çekti
Hadi. <laughs> Gel gel.
Bu anı çok uzun zamandır bekliyor. Ben gidiyorum da ben. Onu niye sustunuz ama?
Çok...
<laughs> Böyle konularda gülün.
<laughs> Bir insan 3 ay YouTube yapıp en iyi Pantene Altın Kelebek ödülünü nasıl alabilir?
Kölebek. Kanka.
Kelebek.
Şöyle be.
Ulan altın
Kölebek ödülü.
Yeni bir ödül kanka.
kelebek.
Kölebek. Fantezi ödülü. Kölebek.
Bu işi 3 yıldır yapan, daha uzun yıldır yapan insanlar varken neden 3 ayda yapan insana kelebek ödülü verirsin?
Kanka iyi yükselmiş.
Ya abi
Demek ki iyi yapmış.
Evet.
YouTube'u iyi yaptığını düşünmüyorum da başka bir iyi yaptığı işler de var eşi tarafından vesaire. Eşi de biliyorsunuz tanınıyor. Eşi tanındığı için tanınıyor zaten amına
E tabii. Yani.
Evet kanka.
koyayım.
Evet.
Başka bir yok.
Ya kanka ama onun yerinde olsan mesela böyle bir ünü kullanabileceğin bir alan var. Sen yapmaz mısın?
Lan ben yaparım zaten.
O zaman bizim laf atmamızın ne mantığı var kanka?
Oğlum onu ben de yaparım.
Lan hayır ben yaparım ama gene de laf edenle bir şey demem yani.
Hayır ben burada bu arada...
Hak ederim yani.
Tamam da şu an kanka ödül aldı diye laf atıyoruz yani ama.
Evet sadece ödül aldığı için.
Evet.
Hayır ödül aldı diye ödülü verene laf atacaksın oğlum.
Zaten oğlum.
Niye ödül alana laf atıyorsun?
Öyle zaten.
Tamamen hak ettiğini düşünüyorum bu arada ödülü.
Ya şaka yaptım.
Ödülü mü?
Kanka sen
Evet tamamen hak.
Ben de.
zaten XX varsa sen de bunun gibisin. Kromozom zaten.
Alakam yok.
Dostlar bu kadro tamam mı? Aşağı inmişiz.
Oğlum sus ya. Beni açık etme.
<laughs> Şey yapıyoruz, ne yapıyoruz? Tatlıcıya gitmişiz. Çay kahve bir şeyler içiyoruz.
Oğlum biz hiç tatlıcı ha.
Matador yiyoruz bir de.
Gitmişiz işte tatlıcıya bir şeyler söylemişiz. Bakıyoruz fiyat listesine, işte çaylar kahveler geldi. Bir tane de kahvaltı tabağı tatlısı var, tamam mı? İsmini hatırlamıyoruz, biz Matador diyoruz.
Tamam tamam deyince anlayacaklar mı amına koyayım?
Oğlum bu arada bir şey diyeceğim abi. Kahvaltı var değil mi? Normal meyve falan verdi. Biz orada bayağı isim koyduk ona.
Kanka ben onu bak ilk peynir sandım.
Matador aklımıza kalan tek şey.
Fondü gibi dostlar. Onun fondü.
Fondü ne lan?
Oğlum öyle bir şey değil ama.
Öyle bir şey.
Öyle lan fondü.
Erimiş çikolata vardı.
Evet fondü doğru diyor.
Ya Allah'ın kuryesi ya.
Ama Cici Bebe de vardı kanka, o da garipti yani.
Gördün mü?
Allah'ın kuresi de adam küçümsedi inanılmaz.
<laughs> Aşağılamayı gördün mü?
Allah'ın kuryesi oğlum. Sen kimin kuryesi?
He.
He.
Oğlum kuryesiyim diyeceksin oğlum.
Kendimin kuryesiyim.
Doğru.
Kendimin kuryesi.
Kurasıyım da senin.
Oğlum siz bak çok isim veriyorsunuz, işimden edeceksiniz beni.
Sen...
Yok kanka bir şey yapıyor.
Ayva bile çok laf etti ya dedim diye. Big Boy öyle isimleri koydurtmuyor abi.
Koymayız oğlum. Adamların bize çok böyle yüksek miktarlarda şey açma hakları var.
Herif
Evet.
Dava açma. O yüzden koyamıyorum.
çok yüksek ne kadar?
1 milyon, 2 milyon öyle şey var.
Lan öyle bir şey olabilir mi?
Oğlum adam çalışmadığı halde
Mesela şimdi Allah'ın kuryesi dedim. Mesela o sana göre yüksek bir meblağ. Benimki de benim için değil mesela.
ne alakalı?
1 milyon 2 milyon. Allah'ın kuryesi deyip beni aşağılarken daha demin
Hadi.
He, ne oldu lan?
iyiydi.
Ya 1 milyon dolar olsun hadi.
1 milyon dolar bu adamın var ya gecelik harcaması var. Bu adam bir sahurda
He.
Aman.
2,5 milyon TL yiyor amına.
Simit adam mı koyayım?
Burada.
Lan
<laughs> Abi erkek de ses mi diksiyon çok.
Şey desene oğlum.
Gel baba Adana kebap ye.
Sen Jawline da var. Bir enerji der misin hocam kameralar karşısında?
Nasıl?
Kim oğlum o? Ben bilmem öyle şeyler.
De ya bir de amına koyayım.
Ne ya? Kanka konu nasıl bir anda ona geldi?
Küfür ha.
Herifin...
Yaptırmasana bana şöyle şey.
Anlamadım ben bu arada dediğin hiçbir şeyden.
Kanka 1 milyon doları kazanmak için şu an Türkiye'de bir de şey,
Ha, kara para aklaman lazım ya da milletvekili olman lazım.
Oo.
milletvekili nereden girdi?
Bunlar da kara para aklıyor ya.
<laughs>
Sonra Big Boy niye 3 günde editleri bitiriyor?
Neylik yapma?
İtlik.
Kuryelik yapma yani.
Hayda.
Oğlum bak mesleğimi çok aşağılıyorsunuz.
Oğlum bak kuryeler bu bir şey değil mi? Çok sinirli bir topluluk.
Kuryeler.
<laughs>
Sizi bulurlar ve kurye yaparlar.
Oğlum biz... <laughs> Oğlum bu arada benim saygı duyduğum bir meslek
<laughs> Böyle bir topluluk değil mi? Sizi bulurlar ve kurye yaparlar. Hiç kaçamazsınız.
Beni sike sike Müslüman yaptılar.
moruk.
Evet abi, sonuç onun gibi. Ben bunu çok şeye benzetiyorum. Taksicilere benzetiyorum. Aynı mevzuyu onlar da var.
Tamam o zaman size biraz kuryelik anılarımdan bahsedeyim.
İşleri aldım.
Şimdi gece saat böyle 11-12'ye gelmiş, tamam mı? Hani son paketlerimi atıyorum, eve gideceğim, ben de yatacağım. İnsanım ben de da.
Robot değil kanka kuryeciler. Bir de öyle davrananlar var ya.
Aynen, kuryeci değil kurye.
<laughs> Kurye pardon. Ya kuryelik yapanlar robot gibi değil. Bunlar insanlara bir
Evet.
Kanka mesela sen bakkala ne diyorsun?
seslenir misin? Bakkalcı.
Adam bakkal mı satıyor?
Ben
Bakkal amca, bakkal amca.
Bakkal değil mi kanka?
Adama bakkal desen de olmaz biliyor musun?
bakkal diyorum kanka.
Adam bir mağaza mı amına bakkal mı yani?
Ben bu arada
Bakkal mesela bak İngilizce'de bu var kanka. Atıyorum bakkal ya. Bakkalır oluyor. ER eki geliyor.
Sen dolarla mı maaş alıyorsun?
<laughs> ya.
Bana da söyle.
Ama Türkçe'de yok kanka. O yüzden
Oğlum sen saçma söylemişsin. <laughs> Ben niye okşadım onu?
Sen ifşa mı alıyorsun orada? <laughs> Şimdi buradan insanlara sesleniyorum. Arkadaşlar halimden anlayın ya.
bunu çok kanka.
Bak kuryelik normal bir insanın yapacağı bir iş değil. Ya mecbursundur. Olmadı burayı.
Buraya tekrar bir daha kat.
<laughs> Kuryelik zor bir iş işte, yapmayın yani, anladın mı hani?
Yapmayın
Aslında ben anlamadım.
Üstüme de kırmayın.
da bize sipariş gelsin, biz yapalım.
Bir de anlatsana.
Paket gelsin.
Kanka bak şimdi en basitinden bir şey anlatıyorum. Bir günümü anlatıyorum. Sabah kalkıyorum, işe giriyorum. Ondan sonra zaten normal bir şekilde paket atıyorum. Yani herhangi bir gün o günlerden. Bana gelen şimdi telefonu aldım elime, şey göstereceğim.
Ne?
Resim göstereceğim bir tane. Böyle bir not var.
Ne diyor hocam? Okuyorum. Zile basın, zili çal ve <laughs> aşağısı var.
Yok o değil amına koyayım.
<laughs> Stres yok, beraber halledeceğiz güzelim, servis istiyorum.
Bu not kurye notu. Bu bana geliyor.
Sana yazıyor insanlar.
İşte yani sipariş verirken işte ne bileyim atıyorum çocuk uyuyor, zili çalmayın falan filan diye özellikle yine belirtebiliyor.
Güzelim müzelim diyor kanka. Tamam, bunlar normal.
Şimdi bu bana gelen bir not, tamam mı? Ve fişin üstünde bu yazmıyor. Yani bu büyük ihtimalle sevgilisine falan gönderiyor ya da eskiden kalan bir not gönderdi.
Ha, Mantığında düşünüyorlar.
Aynen öyle. Kurye mesaj attığını bilmiyor gerizekalı. Şimdi
<laughs> Geri.
Salak.
bana geliyor sipariş gece saat 11.30-12. Ben şeyden Üsküdar'dan alıyorum. İstanbul'u bilenler bilir. Ünalan'a götürüyorum. Tamam bak arada 6
Evet.
Evet.
kilometre falan var. Bayağı uzak.
Paket fiyatı da artıyor tabii.
Ya orası öyle ama gitmek ister miydim? İstemezdim mesela.
Ne yapacağım?
Kanka kapıya girdim. Şöyle bir sekans yaşandı orada. Şöyle şöyle. <laughs> Yani 3-4 kere içeri girip çıktım apartmanın içine, tamam mı?
Niye lan?
Kanka ben oraya geldim, teslimat noktasına geldim, yapacağım notu gördüm.
Ha.
İçime bir şey oldu lan dedim ya bunlar beni alıp içeride s**ecek. <laughs> Ya da bugün burada bitecek yani. Hani bir şey olacak, anladın mı?
Buraya kadarmış ama.
<laughs> Benim kuryelik buraya kadarmış.
<clears throat> Gittim, bir de kahve vardı elimde. <laughs> Bir tane kadın açtı kapıyı. Ben arada 3-4 basamak merdiven var. Merdivenler de böyle dik dik. Ben böyle yaptım. Abla dedim buyur. <laughs> Uzattım. Bir de arkama bakmadan koştum. Kahve döküldü mü artık bilmiyorum. Hani tuttu mu onu da bilmiyorum, anladın mı?
<laughs> Bırak kaç ama.
Arkama bakmadan direkt koştum kanka.
Ve abi bunun notu kadın yazmış olabilir mi?
İşte onu bilmiyorum.
Kanka belki de kadın iş attı sana.
Erkek mi?
Peki bir şey diyeceğim.
Ulan
Bu yanlış anlama. İnsanların kafasında hep böyle bir fikri var ama. Yani bu sürpriz seks bir ihtiyaç gibi amına koyayım yani bu.
<laughs> şeyi biliyor musunuz? Hızlı gelirse sol.
Sen bir düşündün değil mi? Ulan kadın mı yazdı acaba bu notu? Beklesem mi? Sonra kadın bir şey yaptın değil mi?
Hızlı gelirse soyu biliyor musun?
Ablam <laughs> şunu al hemen git.
<laughs>
Oğlum bilmiyoruz sesle yapma da amına koyayım.
Kanka.
<laughs> Kanka.
Son bir kez daha yaptım kanka.
Yani böyle.
<laughs> Kanka ben oraya gittiğimde hiç öyle bir düşünce yoktu.
Bu ne?
Ve aldım telefonu, açtıktan sonra dedim ki yedim dedim. Hani buraya kadarmış her şey.
Yani bitti amına koyayım. Ya çok mutlu ayrılacağım ya da ölecektim.
Kahveyi verdim, çıktım ve sokak çıkmaz bir sokak.
Daha kötü ama.
Ben motoru çalıştırmadan direkt aşağı doğru sürdüm böyle motoru, anladın mı? Hani ayakla kapattım ve gittim yani.
Motor yokuş aşağı.
Yolda çalıştırdım. Zaten benzinim de azdı. Ondan sonra gittim eve. O gün uyuyamadım mesela. Bu notlar bize geliyor. Eğer gerçekten sevdiğiniz kişiye veyahut da herhangi bir kişiye not göndermek istiyorsanız sepetini kullanabilirsiniz.
Farklı uygulama hocam bu. Yanlış.
Tamam işte yani oradan.
Turuncuya basmayacağım. Rengarenk olana tıklayacağım.
Aynen öyle, bu çocuk akıllı.
Var.
YouTube ağzı diye bir şey var.
Kanka bir tane adam sepetine nota şey yazmış. Bir şey yazmayın, kendim yazacağım yazmış. Onu yazıp
Onu yazıyor, biliyorum onu
Evet.
göndermişler kanka, çok iyi ama.
ama.
Ama onu yazmaması lazım işte zaten.
Evet.
Yani boş boş
<laughs>
Hiçbir şey yazma bu.
olması için evet yazmaması lazım yani.
Evet.
Ama bu hiçbir şey yazmazsa da kartvizit yollar mı? Zaten bir şey yazmak istemiyor diye.
Yolluyor. Boş kartvizit gidiyor.
Öyle mi? Ama bilmiyor olabilir.
Allah Allah.
Ben de öyle bir düşünce girdim.
Olur kanka, bir kere yapar, ikinci de öğren.
Kanka sepetini zaten kullanmak da ayrı bir zor ya. Zor.
Niye oğlum?
Kullanmadın mı oğlum? Hiç böyle sevdiğin bir arkadaşına, eşine, dostuna hediye almadın mı?
Sepetinden hiç almadım.
Aa.
Ben direkt diyor.
Kanka delikanlı adam çiçeği alır kendisi verir ama.
Ya ne?
Aynen öyle. Bak bana hiç yaptım mı ben öyle şeyler?
Böyle bir ya.
Yaptın.
Hiçbirini yapmadım.
Nasıl yapmadın?
35 tane oldu zaten işte, anca sepetini yeni öğrendi.
Kanka ben
Abi inanılmaz ya. Gene edit yapacak amına koyayım.
<laughs> anlamadım.
Gene edit yapacak ya. Bak sen burada fark etmedin.
Ya marka vermeyeceğiz dedik az önce kanka. 35 saattir bir
Evet.
Siz diyorsunuz kanka.
sepeti diyoruz amına.
Ben dedim ya rengarenk olan uygulama.
Sen ne dedin? Sen de Dedi.
Tamam, ben ikinci dediğimde orayı sansürleyeceğimi anladım kafamda.
Ha tak bana da edit yap o zaman şimdi.
Ya kanka.
Aynen mi bay?
Oğlum nasıl el dağıttı, biz kalıyor. Hadi.
Ver kanka.
Sinan kesin patladı.
Arkadaşlar.
Ha.
22. Biz kalı.
İkiniz de 20'siniz değil mi?
Evet.
Ben kalıyorum.
Sinan net patladı.
21. Kanka 14.
7 çekemez herhalde a**ına koyayım.
Onunu avradını.
7 çekti a**ayım ya. Ya Alper ya.
Bir de böyle Allah.
Oğlum ben bunu 4 bölümde ya.
Ayıp oluyor kanka ya. Biz gay miyiz ya?
Gözlerin içine bakarak konuşuyor. <laughs>
Özür dilerim kanka, çok yükseldim. Beni affedebilecek misin? Programa devam edelim.
Yok.
Koltuk altı kılı neden ayıp?
Of bu nasıl bir konu bir anda geldi abi.
Ne demek ya?
Neden kanka?
İğrenç gözüküyor kanka çünkü.
Kanka çünkü neden biliyor musun? Pis kokan bir şey.
Deodorantla falan saklarsın ya. Ama görünce ayıp yani kanka.
Kanka ama
Evet.
Koyayım. Pis kokan şey senin kılın değil.
ne abi? Kılın pis kokmasına sebep.
Senin pisliğin a**ına koyayım ya.
Hayır bu arada kıl
Git yıkan a**ına koyayım.
<laughs>
pis kokmasına da sebep oluyor bu arada.
Hayır oğlum ya.
Bence yok.
Oluyor, doğru söylüyor. Çünkü kıl ne kadar da olsa o pis kokuyu tutan bir şey.
Evet abi tutuyor.
Gidin.
Kanka olabilir ama benim şeyim koku da değil yani kanka. Temiz olan insan kokuyu bir şekilde gizler.
Evet.
Burada hemfikiriz.
Evet.
Görünce kanka. Mesela atıyorum sahile mahile gittin kanka.
Oğlum.
Sen mesela koltuk altında kıl olan birini görünce böyle böyle olursun kanka.
Denize. Tiksinirsin.
Abi güzellik algısı diye bir şey var çünkü.
Neden amına koyayım?
Kanka çünkü yani şey, görüntü kirliliği diye bir şey var. İnsanın gözünün şeyini bozuyor,
Bak
Kanka bak mesela
anladın mı?
bunların
erkekte mesela göğüs kılı falan çok böyle hani ayıp bir şey değil. Ama koltuk altı neden ayıp kanka ya amına koyayım?
Şimdi şöyle bir şey var.
Ben kesmek istemiyorum amına koyayım.
<laughs> Ben yapmayacağım ya. Kanka güzellik algısı doğal olarak gelişen bir şey değil bence. Her şey için değil. Bazı şeyler doğal olarak gelişiyor ama evet var yani.
Ha, yapaylık da olsun diyorsun.
Bak mesela oğlum eskiden 1830'larda yani krallar topuklu ayakkabı falan giyiyordu yani. Mesela <laughs>
Siktir git am.
Evet.
Bunlar İbne ile amına.
<laughs> Siktir lan.
ama öyle krallar amına.
Lan takunya dediğimiz şey topuklu koyayım.
Tapuklu ne kanka peki?
Topuklu.
Ben sek içiyorum amına koyayım.
Ben sekeceğim.
Tapuk kalas duruyor ama.
Bak Osmanlı padişahlarına.
Şimdi buradan sesimi duyurmak istiyorum ben artık.
Mikrofon burada. Buraya.
Buraya diyor.
<laughs> Ya böyle
Mikrofon business.
Gangsta mısınız siz? Kapansın çeneniz. Hadi bak sen bilmezsin ya.
cash flow değil değil mi bu?
Kanka o zaman şimdi mikrofona bakmak.
<laughs> O yüzden sözlerden anladım, yoksa söyleyecektim yine.
Cash flow. Cash flow şey değil mi?
İzmir'in.
Mahallede ananın gez.
<laughs> Sokakta stres.
İstersen ananı yes.
Cash flow mu değil mi? Ben öyle biliyorum.
Bir şey çok gazlık müzik bu arada.
O mu?
Aşırı çok.
Tek teker yaparken onları dinliyorsun galiba.
Üstüne namaz kıldın mı lan hiç motorun üstünde?
Ben tek teker yapmıyorum.
<laughs>
Manyak mısın? Bunu nasıl yapabilirim amına koyayım?
Hayır abi yapıyorlar amına koyayım. Herif yatıyor filan üstünde kalkıyor namaz kılıyor filan. Çok alakasız yani.
Allah kabul
O
Öyle.
etsin de o namaz.
CG'nin üstünde
Aynen.
Kanka CG'yi demiyor ama bir tane adam namaz kılıyor.
yapan diyorsun.
<laughs> Evet kanka.
Sonra düşüyor.
Kanka mesela sağa girmesi gerekse ne yapacak kanka?
Düşmüyor.
Kıble şaştı ama kanka.
<laughs> Şöyle doğru.
Evet, motor gidiyor kendi böyle
Tek derdi kıble şaşması değil mi orada yani?
Aynen.
Baba E5'e çıkıyorsun tamam mı? Dümdüz yol zaten.
Teravihi bitirirsin orada. Dördüncü Murat amına.
Ha, 3. Selim aynen.
Kanka of.
Ya oğlum Big Boy sen bugün hiç yok şaka.
Oğlum.
Bazen gene oluyor da bugün hiç yok.
Alperen önümü kesti oğlum, daha ne olabilir oğlum?
<laughs> Bazen yine biraz oluyor da şu an hiç yok.
Big boy ben şuradan 5 dakikalığına kalkıyorum.
Evet. Hayır bak ne değişecek ama.
<laughs> Oğlum konuk bize küstü.
Vallahi ben de
Konu gitti amına koyayım.
Ne oluyor ama?
kalkıyorum amına.
Big boy
Sikerim ben de
Sikerim gel gel.
konuş ya.
gidiyorum.
Çift bilek sen de mi sattın? Vay
Hadi konuş ya. Hadi.
Hadi Big Boy kanalı tek başına devam et amına koyayım.
Ettiririm.
Lan.
Evet arkadaşlar, bugün kanalın ayrılığını vermiş bulunmaktayız. Hepimiz ayrı ayrı kanallar açıyoruz.
Ben AirPods satacağım bundan sonra Instagram'da. Konuş lan Big Boy abi.
Işığı kapatmayın, bir de kadraja girmeyin.
Tamam, kapatmıyoruz.
Dostlar gördüğünüz gibi ilk dedik konuklu bölümümüzü çekelim. İşte kuryeci bir arkadaşımız vardı, onu çağırdık. Kamera arkası şu an çok kalabalık.
3 kişi.
Serkan bir de bana laf yapıyor, diyor ki komik değilsin diyor. Abi bir insan...
Abi komik değilsin demedim.
Anladım.
Normalde bazen yapıyorsun şaka. Abi.
Yani dostlar bu program benim üstüme gelindiğini görerek siz de yorumlardan Free Big Boy desteğinizi bekliyorum.
Ya kanka ya.
Big Boy kart seç. Kart seç bebek.
Seçtim.
Şimdi ver bakalım o kartı bana. Bak ilk önce. Tamam. Hazır mısın?
Değilim.
Bak şimdi. İyi kartım değil mi kanka?
İyi kartın iyi. Zaten 3 tane kart var.
Seçtiğin kart bu mu?
<laughs> Hayır.
Bu amına koyayım.
Sinek 5'ti oğlum benimki.
Yalan.
Kameralar gördü.
Yalan söylüyorsun.
Sinek 5 kardeşim.
Yok. Aynı kart avucumun içindeydi bir saattir.
Bro bu arada aylık ne kadar kazanıyorsun ya? Yani bizim Instagram'da Reels'larda falan önümüze düşüyor böyle çok büyük rakamlar.
Evet abi.
65 bin lira neredeyse doktor maaşına yakın fiyatları bunlar.
İnsanlar çok merak ediyor. Neredeyse doktor maaşı, bir de sıvı ustaları da aynı.
<laughs>
<laughs> Bu sıvı ustaları çalışmıyor. Herif Almanya'ya falan gidiyor.
Şöyle bir durum var. Öncelikle kuryelik böyle başıboş bir meslek olduğu için yani ne zaman gireceğini kendin seçiyorsun, ne zaman çıkacağını da kendin seçiyorsun.
Bu şey için bu arada lafını böldüm. Böyle belli başlı kurye firmalar için. Mesela bir yerde kuryelik yaparsan
Evet.
Evet.
giriş saati falan belli.
Benim çalıştığım firmada böyle mesai saati yok.
1 milyon lira
Ve bu rahatlık getiriyor. Bu rahatlığı kullanırsan da çok öyle paralar kazanamazsın. Yine asgari kazanırsın.
Hmm.
Hadi asgariden 5-10 fazla kazanırsın belki. Ama eğer gerçekten çalışırsan 50'yi devirirsin. 50-60. Belki 60'ı da devirebilirsin yani.
Çok iyi oğlum ya.
Yani
Ama kanka yani evde seni bekleyen biri olmamalı.
Evet.
Yoksa sıkıntı yani kanka. Ne olacağı belli değil ama.
Beni evde bekleyen yok mu?
annesi babası yok mu?
Var ama sana bağlı değiller onu diyorum kanka. Kardeşin olabilir kanka. Kardeşinle yaşıyorsundur. Ona bakmak zorundasındır. O öyle bir durumda kuryelik sıkıntı yani kanka.
Evet.
Biraz daha şey gibi böyle 6 ay tekneye gittiğimde geride bırakacak kimsem olmasın mantığıyla ilerleyen bir iş gibi aslında. <laughs> Ya
Kim 6 ay tekneye gidiyor?
gidiyor.
teknede gemilere gidiyorlar ya
Benim babam oğlum.
Aynen.
çalışmaya.
Uzun yol yapan akrabalarım var yani.
3 ay 6 ay falan. Minimum 3 ay yani.
Babam eskiden öyleydi işte.
Ama senin yaptığın işte de moruk şey yani senin inisiyatifine bağlı olarak aslında maaşın ve her şeyin.
Evet. Hani gerçekten çalışırsan veya yani bir şeyi zorlarsan alabiliyorsun o paraları yani.
Evet.
Ya günde mesela bu civarlara bu rakamlara çıkmak için böyle maksimum 12 saat veya minimum 12 saat mi çalışmak gerekiyor?
Çok değişir. Benim yaptığım iş senin gibi adamlara bağlı. O gün yemek istiyorsa
Senin gibi derken burada bana bir...
Biz ayı olduk burada.
ya senin gibi, senin gibi veyahut da sizin gibi insanlara bağlı.
Sen niye oğlum herkese şimdi şişko muamelesi yaptın
Oğlum
Öyle bir şey demedi amına.
ya?
Normal yemek.
normal vatandaşa bağlı diyorum benim işim.
Ha tamam öyle de senin gibi deme.
Benim işim normal.
Ben öğrenciyim.
Sen niye üstüne alıyorsun oğlum ya?
Uygulamadan para veremiyorum. İndirim kuponu çıkmadığı sürece ben kendime yemek söyleyemiyorum oğlum.
Ben ne dedim şimdi?
Abi.
Allah
Oradan kanka sen.
Ya fuck you şu anda.
belanı versin ya.
Aramızda en rahat sensin amına koyayım.
Evet.
Ya o gün adam yemek yemek istiyorsa ve dışarıdan söylüyorsa benim işim daha iyi oluyor. Yani tabii bu bir kişiyle olmuyor
Yani.
Ama şey değil mi kanka mesela sen Hiç durmadan çalışabilecek bir altyapı var mı yani?
ama yani
Mesela paketi attın direkt hemen paket geliyor mu yani?
Evet. İş güzelse o gün. Mesela Ramazan'da bizim işimiz çok kötü şu anda.
Evet.
Ya yatıyoruz bildiğin. Hani paket düşmüyor. Ama benim normalde atıyorum 2-3 saatte atacağım paketi şu an ben 4-5 saatte atıyorum. Bu bayağı etkiliyor, kötü etkiliyor beni. Ama bunu gerçekten iş güzelken yaparsam ben 10 saatte de yani kazanırım. 11 saatte de kazanırım. 6 saatte de kazanırım iş güzelken.
Hmm.
Yani o senin çalışma şeyine bağlı biraz.
Şöyle diyeyim yani güzel bir miktar para kazanmak için sen günde minimum kaç saatini bu işe vermen gerekiyor?
8-10.
Aslında 8 dediğin normal çalışan saati.
Evet.
2 saat daha üstüne koyarsan daha da böyle istediğin miktarları asgarinin de üstünü kazanabiliyorsun değil mi?
Evet.
Ve kanka şöyle bir olayı var. Mesela normalde sen 10 saat veya 8 saat çalıştığın bir yerde evine yakın olma ihtimali az kanka. Burada hem kendi bölgende oluyorsun hem de motorla hemen gidebiliyorsun evine.
Evet.
Mesaiden sonra yol saati çok değil yani. Maksimum 10 dakikadır kanka.
Çünkü bölgeni de kendi seçtiğin için daha senin için daha avantajlı oluyordur.
Evet.
Yani sabit bir bölge yok aslında. Hani burada açıyorum mesela ben sistemi.
Hı hı.
Etrafı hep. Ama dediğim gibi Ramazan gibi şeyler, etkenler işi çok etkiliyor.
Sen insanlar şimdi oruç tutuyor diye laf mı ediyorsun?
Evet.
Evet, bu oruç işini fazla abarttınız ya.
Evet, tutmayın yani.
<laughs>
Ara verin. Tekne orucu. Ben gene tutmayın demiyorum yani.
Aynen öyle.
Gene tutun. Ama hobi olarak tutun yani.
<laughs>
Sonra bir de Twitter'da diyorlar ki %16'sı Türkiye'nin oruç tutmuyor diyorlar.
Öyle
Çok daha fazladır oğlum.
Ben de daha fazladır diye tahmin
kanka oran amına.
Oğlum
ediyorum.
Oo.
dışarı kanka eskiden şey var. Dışarıda mesela sigara içen birini göremezdin kanka.
Hı. Dövüyorlar adamı.
Ya dövmekten değil kanka, ya böyle gizli saklı bir yerde yapardı kanka veya hiç dışarıdan sigara içmez, giderdi evinde içerdi ya kafede mafede içerdi.
Çünkü
Kanka kafeler full, barlar her yer full. Dışarıda yani hiç böyle saygı olmadan böyle yemek yeniliyor, içiliyor falan. Bence yanlış kanka.
Ya bilmiyorum. Bence bu arada yanlış değil ya.
Bence de yanlış değil.
Kanka.
Sonuçta burada konu senin nefsin ve sen nefsine engel olabiliyorsan o canın çekse bile umursamadan geçmen lazım.
Evet abi. Aynen öyle.
Herkes oruç tutsun diye bir şeyim yok kanka. Tutmaya tutmasın ama tutana böyle hafif böyle saygı. Çünkü kanka eskiden vardı, hiç olmayan bir şey değil yani, anladın mı?
Şu an hiçbir şeyde saygı yok ki birbirine karşı.
bu ne gibi biliyor musun? Şöyle düşün, biz Müslüman ülkedeyiz ve bu ülkede
Öyle bir ülkede değiliz. Laik bir ülkedeyiz abi. Müslüman bir ülke değil. Ülkenin dini olmaz abi. İnsanların dini olur.
Kanka yani bak.
çoğunluğu Müslüman bir ülkeyiz.
Evet, çoğunluğu Müslüman.
Kabulleniyor musun?
Aynen.
Tamam.
La bu ülkeyi Müslüman ülke yapıyor zaten amına koyayım.
Evet.
Katılmıyorum.
Tamam, sen katılma.
Ülkelerin dini olmaz abi. Ülke dinle yönetilmediği sürece bir dini olmaz ülkenin.
İlla şeriat mı gelsin? Nasıl?
Bir dini olması için evet. Ama ben desteklemiyorum şeriat mesela.
Şöyle diyeyim. Tabii kimse de ya burada dördümüz de desteklemiyoruz moruk.
Ben de des.
Evet.
Böyle bir şey yok. Şeriattan bilgisi olmayan arkadaşlar şurada çıkan videosu.
Tek bu mu yani? Şeriatla bilgisi olmayan kitap mitap.
<laughs>
Hiçbir okumayın. Rende çekti gidin abi.
Tek kaynak amına.
Oğlum şimdi şöyle düşün.
Aynen.
Şu an ülkenin %85'i Müslümansa bunların %85'in içerisinden kaç tanesi gerçek Müslüman? Kaç tanesi açmış Kur'an'ı adam akıllı okumuş da şu an dinine sadık bir şekilde imanını yerine getiriyor?
Evet.
Bunu bana bir söyler misin ya?
Abi bunun ama hiçbir önemi yok ki.
Kendisinin savunması hiçbir şekilde olmayacak bir konu açıyor.
Evet.
Ondan sonra diyor ki benim üstüme geliyorsunuz.
Evet.
Evet abi mal kanka. Ortaya açıyor, kafa atma diyor yani sana.
Şöyle bir şey. Burada ben kendim açımdan konuşmuyorum ki. Ben herkesin burada bir sesi olmaya çalışıyorum.
Aa,
Siz beni değil, aynı zamanda benle aynı fikri paylaşan insanlara da karşı çıkıyorsunuz.
Amına koy.
Herkesi arkasına aldı.
<laughs> Oğlum ben iyice mitingçi politikacılara döndüm.
Yapacağız. Hep birlikte yapacağız.
Kollar da sıvalı.
Hayır hayır.
Hayır, hayır.
Hepimiz kazandık. Ben sadece sıkıştığım yerde ateşimi anlamak için yağ atırım baba.
Nece yerde döner.
Bilmiyor musun onu?
Sauna, soruna değil.
Oğlum sizin izlediğiniz şeyler benim için karşıma...
Instagram Reels'ını bir hafta telefonumu sana vereceğim ve gelişeceksin.
Gelişeceksin.
Instagram hesabını bir hafta boyunca değiştirdik.
<laughs> Sadece Reels kaydır, anladın mı? Kişisel gelişim.
Big Boy da sosyal medya kullanıyor. Nasıl denk geldi?
Kanka ama sizin dediğiniz şeyler benim önüme hiç çıkmayan şeyler yani.
Ya onun keşfet şey.
Olay.
Kadın, rap, tekrar kadın.
<laughs> Oğlum babaannem bak pazara gidememiş, kadın yaşlı gitmiş manavdan 1 kilo mandalina almış.
Sonrasında full kadın.
İçinden 8 tane çıkmış, 75 lira vermiş. Tanesi 9.8 liraya geliyormuş. Kadın bunu hesaplamış, içine oturmuş amına koyayım.
Kanka o ayvadır. Mandalina'nın öyle bir kilograma, gramajı yok yani.
Mandalina oğlum. Tamam oğlum, manavdakiler zaten hormonlu ya, birazcık büyük oluyor ya.
Ben çok
Sen bizim pazarcılarımıza işin içine hile hurda doping mi katıyor diyorsun?
Ha lan.
Katıyorlar. Açın şeyi, TV, medya, haber bülteni saat 7'de çıkıyor. İzleyin abi. Bunu ben demiyorum. Arkadan çürükleri veren ben değilim. Tabii ki temiz esnaf var.
Hadi.
Kanka çok fena geçiriyor şu an.
Temiz esnaf tabii ki var.
Oğlum bir de bak kuryeyi karşısına aldı. Pazarcıları aldı. Bakkal aldı.
Müslümanları aldı amına.
Evet abi bittin sen. Kafan kesilecek.
Her sektörün bir köstebeği vardır. Bir yanlış.
bir çocuğu işte onları ben kim kanka. Gerçekten bir işin böyle ehliyle yapmıyorsan, gerçekten bir işi hakkıyla yapmıyorsan orospusundur.
Evet. Çok haklısın.
Yani milletin hakkına, birilerinin hakkına girmeye gerek yok yani.
Fakirin hakkını yiyen yemeden ölmez.
Fakir çalmasını bilmediği için fakirdir.
Fakirdir. Tabii.
Kesinlikle. Çünkü hocam en büyük holding <laughs> şirketlerine baktığında adamların geçmiş skalalarını incelediğinde neleri ne yaptığını görebiliyorsun.
Şahit.
Ama adamlar artık o kadar çok paraya sahip oldukları için parasını verip fakirleri susturabiliyor.
Doğru.
Bu adamı dinleyin.
Bir şey söyledim.
Doğru adam.
Kanka burada programın altında buraya beat koysana amına.
<laughs>
<laughs> Çok iyi de
Doğru adam öndeki adam.
Adam halkın içinden gelmiş. Diğerleri gibi hile hurda yok. Adam kendi tesbih koleksiyonunu satmış.
Satıp pasatını satıyor.
Passatını satmış moruk.
Parti kuruyor.
Adam diyor ki bak.
Böyle adamlar 100 senede gelir. Atatürk.
Adam diyor ki Instagram'da reklam çekmişler. 3 dakikanızı ayırır mısınız? Karşımda reklam olarak düştü, izledim. Diyor ki benim bu partiyi kurma amacım diyor, Atatürk'ün kurduğu ülkenin şu anda elden gidiyor olması diyor. Ben diyor bunu tek başıma yapamam diyor ama sizden destek bekliyorum diyor.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Zafer Partisi Gençlik Kolları'nı bekliyorum. Haydi, haydi Zafer'e.
Oğlum harbi şu an çok üzüldüm biliyor musun?
Kime, adama mı bana mı?
Adama.
Ne üzülecek
Adamsın. O adamsın. <laughs> Ya düşünsene adamsın.
<laughs>
adamsın lan.
Adam mısın lan sen? Düşünsene. Yani adam bir şeyler yapmak için elindekini avucundakini çıkarmış böyle.
Evet.
Ve gerçekten şu an hala böyle dışarıda elini kolunu sallayan 13-14 yaşındaki adama sallıyor yani.
Kanka bak siyasi açıdan çok doğru bir yorum yapmayacağım ama adam gerçekten kendinden bir şey vermiş ya kanka. O bile çok büyük aslında. Kanka sen normal günlük bindiğin arabanı satıyorsun. Ve şey yani kanka para kazanacağın bir şey falan değil bu yani.
İmkanı yok.
Evet.
Hiç sıfır kar kanka. Sadece sen demek ki ülkeni gerçekten seviyorsun.
Dostlar bugünkü konuğumuz Alperen'di.
Bir anda kanka.
Alperen'i
Bir anda bitti ya.
girme araya atamıyorum koyayım ya.
Oğlum böyle böyle direkt koy ya. Kesmeye gerek yok yani.
Hayır oğlum ya.
Kanka mesela burada şöyle bitse mesela.
Alperen buradaydı.
Kanka o zaman ben de konuşmam bitti mi?
Artık yok.
<laughs> Arda gidiyor.
Kanka.
Alper bro hoş geldin ve güle güle kendine dikkat et. Güzel bir programdı.
Teşekkür ederim.
Seviyoruz. Seni bir dahaki bölümlerde de bekliyoruz.
Kanka bir saniye.
Yalnız burada kimse yokken de ben vardım ya.
Arkadaşlar.
Hadi eyvallah.
Kanka.
Zıbap.
Kanka hoş geldin. Allah'a emanet.
Yalan oldu.
Hadi gidiyorum ya.
Arkadaşlar.
Siker.
<clears throat>
Videoya abone olup kanalı beğenmeyi ve yorumları paylaşmayı unutmayın.
Objektif olun.
Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet. Haftaya görüşmek üzere.
<laughs> Yapmayın.
Aynı saat. Keşfetimin kadın olması sebebi benim takip ettiğim ve beni takip edenler yüzünden. Keşfetin algoritma sistemi bu.
Evet öyle.
Kesinlikle sen gördüğün güzel kadınları takip etmiyorsun.
Etmiyorum.
Beğeniyor sadece.
Instagram'ımdan açıp takip ettiklerime bak.
Aktörümüz 5 dakika içinde başladı.
Gram takmayalım. Takip ettiklerimden bakarak.
Çok kötü kanka bugün.
Kanka ben anlamadım. Grand Canyon ne alaka?